Merhaba usta, kolay gelsin. Bu sıcaklarda motorlarımız zarar görmesin diye ne yapmamız lazım?
Merhaba.
Bir bilgi önerim var mı bize?
Motorlarımız bu hava sıcaklıklarına dayanamayabilir. O yüzden de hava sıcaklık ortamına göre bir de havanın durumuna göre çok dikkatli olmanız lazım. Bu hava sıcaklıklarından dolayı motor aşırı hararet yapabilir ve artı motosikletlerimiz hasar görebilir. Lütfen sıcak hani şöyle söyleyeyim ben, hava çok sıcak olduğu zaman siz nasıl kendiniz hararet görüyorsanız motor daha fazla hararet görüyor. O yüzden gündüz motor fazla kullanmamaya çalışın. Motorlarınızı saklayın. Bu sezonu Allah'ın izniyle yani motorları kurtararak bu sezonu kapatmamız gerekiyor. Hasar görmeden motorlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Yani motorun hasar görmesi sizin hasar görmeniz demektir. Motorsuz kalmanız demektir. Lütfen motorlarınızı dikkatli ve ciddi anlamda motorlarınızı güvenli olarak korumanızı istiyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler usta.